Hepinize merhaba sevgili dostlarım. Ben Gönül Nair Erkan. Videoma hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi arkada annemin dekorasyonu yok. Ben eve geldim. Tabii ki siz şey diyorsunuz şimdi, hani az önce anneler dedi şimdi eve geçtin. Çok rahatsızdım dün. Dün gece eve geldim. O yüzden sizlere de bununla ilgili video çekemedim. Zaten hani pek bir şey yapmadım. Bir yere uğrayabildim. Çünkü felaket derecede bir yağmur vardı dün. O yüzden hani böyle alışveriştir, odur budur şey yapmadım zaten. Annemlerden çıktık. İşte biliyorsunuz çok yakın dostum Dilara'nın bebek arabasını kullanıyordum. Onu ona götürdüm. İşte hemen hiç durmadı zaten. Ben çıkarmadım. Rıfat çıkarttı, bıraktı eve. Ondan sonra hemen oradan çıktık. Bir yer var. Demiştim ya size, Cansu bir şey istiyor benim. Deterjanlık ya sıvı sabundan istiyor. Onu buldum bu sefer, onun başka bir aksesuarını bulamadığım için. Neyse ki orada gidince ben de birkaç bir şey aldım kendime. Ama maalesef ki sadece sabunluk vardı. Yanındaki o katı sabunluğun üstüne ben sünger koyuyorum ya. O yoktu. Şimdi göstereceğim ama inanın artık mutfak o kadar kötü durumda ki. Şu parçası yoktu. O yüzden onu almadım. Ev yani berbat durumda. Anlatabiliyor muyum? Rezalet durumda ev. <laughs> Nereden başlayacağım bilmiyorum. Yarın Rıfat iş başı yapacak. İşe başlayacak. Bu arada size söylemedim videolarımın hiçbirinde ama Rıfat küçük bir operasyon geçirdi. Yalnız biz burada yokken o ameliyat olmak zorunda kaldı. Acil olarak alındı çünkü. Ama şu an durumu gayet iyi. Her şey yolunda. Hiçbir problemi yok. Sağ olsun buradaki, <laughs> şöyle oturayım. Buradaki yakın dostlarımız, arkadaşlarımız onu yalnız bırakmadılar. Ben de otobüsle gelemedim. Ama tabii ki sürekli iletişim halindeydik. Nihayet evcağızıma geldim. Evde yapılacak o kadar çok şey var ki. Ha bu arada bu Rıfat'ın ameliyat sürecinde Rıfat evde değildi arkadaşlar. Evde kalmadı. Bu sebeple de şey değil, hani tek başına gibi düşünmeyin sakın. Zor bir süreçti. Neyse onu atlattık çok şükür. Çok çok daha iyi. Daha da iyi olacak zamanla. Ben şimdi dolapta hiçbir şey yok. Biliyorsunuz gitmeden uzun süre kalacağım bildiğim için toplamıştım gıda şeylerini. Biz genelde böyle yaparız. Yani gıdayı toplarız. Kim uzun süre gelmeyecekse o zamana kadar hani pek alışveriş yapılmaz. Olan şeyler de hani arkadaşlarımıza verilir. O şekilde tüketilir. Ben de işte şeyleri yaptım. Dolaptakileri topladım. Arkadaşıma verdim. Şimdi bir geldim ki evde tabii doğal olarak hiçbir şey yok. Aslında Şey diyordum, dönünce buzdolabını silerim, çok iyi olurdu. Şimdi alışveriş yapmamız lazım, kahvaltı etmemiz lazım. Evde bir şey yok. Timur'a bir cici bebe süt yaptı, babası onu yedirdi. Onun karnı biraz tok. Şimdi ben gelir gelmez hemen şöyle bir, hiç olmazsa dip köşe olmasa bile şöyle bir bezle buzdolabını temizleyeyim, raflarını diyorum. Ondan sonra eşyaları yerleştireyim ve bugün biraz böyle evin içinde koşturmacalı bir gün olacak. Ve sizin de bana eşlik etmenizi istiyorum. Çünkü her yer her yerde. Biliyorsunuz benim meşhur bir şarkım var. <laughs> Şarkım yalnız. <laughs> Timur'la beraber ağzımdan çıkan her yer her yerde <laughs> sözlerinin yazarı ve söz sahibi. Gerçekten her yer her yer. Yani montu bir yerde, yeleği bir yerde. Yani neyse. Size birazdan ben bir markete gideyim acil. Size birazdan o gittiğim uygun AVM'de aldığım çok az birkaç parça bir şey gösteririm aldıklarımı. Daha sonra alışveriş yapacağım. Onları bir gösteririm. Ondan sonra başlarız. Orayı topla, burayı topla, buraya süpür. Dediğim gibi bir önceki vlogda da dip köşe bir bahar temizliği yapmayacağım arkadaşlar. Gideceğiz de yani deyip balkonu yıkarken camları fırçalayabilirim her an. Yani dolapların içini falan döküp silmekle falan uğraşmayacağım. Ondan sonra hani hep böyle bir toz alma, böyle bir yüzeysel temizlik olacak benim için. Sizi seviyorum. Çok fazla konuştum, farkındayım. Sıkılmayın. Hemen şimdi ben bir alışverişe gideyim. Çekebiliyorsam size de bir şeyler göstereyim ve eve gelip güne başlayalım. Evet, alışverişim bitti. Sizleri götüremedim. Çünkü şarjım çok azdı ve ben istedim ki eve gelene kadar hani şarjım dolmuş olsun, sizlere video çekerken olmayayım diye. Timur'un biliyorsunuz bebek arabası tamirde olduğu için bu sebeple Timur hep bizim kucağımızdaydı. Yani hani hem çekim yapıp hem ürünleri işte seçip eve alışveriş yapıp o ara hakimiyeti zaten sağlayamazdım. Bu sebeple de hiç lafı uzatmadan nereden baksanız tam 43 gündür evde yokum. Bu tabii eşimin izniyle daha sonra operasyon geçirip ameliyattan sonra raporuyla beraber ben tam 43 gündür evime gelemedim. Bu sebeple de bu alışverişim böyle yüklü bir alışveriş oldu. Aslında tutar olarak çok yüklü tutmadı. Ben çok minimalize şeyler alıyorum artık. Bunun sebebi de hani biraz stokçuluğu bıraktım. Hani taşınacağız zaten diye tüketelim alalım diye <laughs> düşünceyle. Çünkü biliyorsunuz benim stokçuluğumu asla kimse sorgulayamaz. Şimdi hemen geçiyorum neler aldım. Dün bir alışveriş yaptım ben Samsun'dan gelmeden. Biliyorsunuz bizim Kendi aracımız şu an için yok. Bu sebeple de araç varken o dün için dedim ki alışveriş hani yapalım, işte patates soğan taşımayalım, giderken alalım dedim ve Migros'tan alıp Samsun'a geldik. Gene annemlerin orada. Biliyorsunuz ben geçen videoda da bir sürü şey taşıdım o Migros'ta, neye gidi. Salçalar malçalar, salça deyince de bu ara bakayım salçamız varmış, tamam. Şimdi bakıyorum ne eksik ne değil de. Ben de dün Migros'tan ufak bir alışveriş yaptım. Şöyle hemen alışverişlerimi gösteriyorum sizlere. Molfix'in üçlü paketi 14 liraya düşmüştü. Burası 200 küsür lira tuttu bu arada. Bir buzdolabı poşeti aldım. Normalde kloroplast kullanıyorum ama 100 adedi çok daha uyguna geliyor. Dereotu, maydanoz aldım. Dün gece geldiğimiz için bunların hiçbirini yerleştirmedim. Çünkü sebzeleri hemen buzdolabına atmama hani acil ihtiyaç yok içinde, çünkü peynir, tavuk yok diye. Bunlar o yüzden kenarda beklediler. Şöyle bir tane iceberg marul aldım. Şöyle ikili bir kakao aldım. İki tane sıcak çikolata. Şöyle bir tane çikolata çıktı. Bir tane bisküvi çıktı. Hani akşam geliriz. Tio iyi misin? Hani akşam geliriz, yemek yok. Hani atıştırırız belki, böyle bir kahveyle diye almıştım. Birkaç tane limon ve yeşil soğan aldım. Daha sonra Tiyoş'umun en en sevdiği, Rıfat'a dedim ki bunlar ezilmiştir. Yok yok ezilmedi dedi ama gerçekten ezilmişler. Çeri domateslerim ne kadar tutmuş? Ha, burada. 268 lira 62 kuruş tutmuş burası. Yani bir poşet daha var. Tabii ki sadece burası. <laughs> Şöyle soğanım var. Ve hemen geçiyorum. Şöyle havuç aldım. Daha sonra dolmalık biber aldım. Bu akşam dedim hani en pratik aklıma o geldi. Hijyenik pet. Timur şunu çok seviyor. Gong. Aldım. Patates aldım. Çok fazla almadım. Dediğim gibi tükettikçe alalım diye. Bu kadar, pek bir şey kalmadı bu arada. Yani 270 lira ama ne aldığını sorun. Domates, patates, soğan, limon, havuç. Ne var yani burada? Neyse. Arkadaşlar şöyle salatalık, muz, şöyle biber dolması yapacağım için de şöyle 4 tane normal domates aldım ve bir adet de Nutella var. Bu poşetin içinde olmayan tek şey arkadaşlar, bir de su almıştım. Su, başka da bir şey yok. Yani şu gördüğünüz yeşillikler 270 lira tuttu. Yani artık şaşırılmayacak gibi değil. Hepsine adet adet aldım. Yani 270 lira dereotu, maydanoz, marul, Havuç, soğan, patates, salatalık, limon, muz. Ha, ne fazlalık burada. Timur'un 14 liraya işte bu ıslak mendili. O da içinde üçlü var. 4 küsür lira buzdolabı poşeti. Aa, şöyle bisküvi. Ya hadi orası da tutsun. 100 lira mı tutsun? 100 liralık ne aldım ki? İnsan gerçekten içi yanıyor bunları gördükçe. Gerçekten içim acıdı artık. Hiç yani olacak iş değil. Neyse ki ben şimdi şöyle yapacağım. Bunları buraya çıkarttım ama buzdolabımın içini göstereyim sizlere. Oradan gözüküyor mu bilmiyorum. Bomboş gördüğünüz gibi. Şu rafın diyorum hani bir tozunu, toz demeyeyim de hani şöyle bir sileyim diyorum. Çünkü şurada leke olmuş. Bakın. Buzdolabının içi şurası. Bir de burada ister istemez dökülüyor şeyleri koyduğum için. Şunları bir hemen halledeyim. Ondan sonra da aldıklarımı yerleştireyim. Tekrar hani koyduktan sonra çıkar temizle olmasın. Bunun için şey aldım. Size de göstereyim bulabilirsem hemen. Şöyle az önce 10 liraya şey buldum. Buzdolabı temizleyicisi buldum. <coughs> İçinde Hindistan cevizi özü içeriyormuş. Buzlanmayı, hafif buzlanmayı önlüyormuş, iz bırakmıyormuş, koruyormuş falan filan. Yüzey spreyleyin, gerekirse kirlerin üzerine birkaç dakika bekletin, silin ve temizleyin diyor. Durulama gerektirmiyor. O yüzden de sevdim. Şimdi ben bunu hemen 2 dakika fısı fısı pısı pısı ondan sonra halledeyim. Alışverişimize kaldığımız yerden devam edelim. Şükürler olsun topladım. Bu arada buzdolabı göstereyim hemen. Şimdi eşyaları yerleştireceğim. Çok güzel oldu, parladı. Bayağı sildim. Şimdi artık boşken aldığımız alışverişlere geçelim. Torbalar dışarıda. Evet, şimdi sprey şişesini dolduruma göre sizi başka bir açıdan aldım. Siz de böyle bu arada alışveriş videosu başka bir açıdan izlersiniz. Bu sanıyorum gerçekten bir alışveriş videosu oldu bu arada. Çünkü eve eksikler gördüğünüz buzdolabının halini. Eksikleri aldım. Evde de zaten kuru bakliyatım vardı giderken. O yüzden çok da fazla bir şey almama gerek kalmadı. En sonda yaptığım o AVM'deki alışverişi göstereyim sizlere Samsun'dan gelirken. Şimdi A101'den devam ediyorum. Alışverişlerimi A101'den yaptım. Rıfat da gelirken yarın işe gidecek. O yüzden bir tıraşa gitti ve ondan süt almayı unutmuşum. Süt istedim. Süt getirdi sağ olsun. Şimdi ne aldım? Bir tane şöyle Makarna aldım. Evde olup olmadığını hatırlayamadım çünkü. Şöyle kakao aldım. Şöyle bir hindi füme. Bir yandan sizlerle bunları gösterirken bir yandan da spreyliyorum. Şöyle iki tane hindi füme aldım. Bir tane ekmek aldım. Şöyle de bir simit aldım. Şöyle de bir tereyağı aldım. Bu arada tereyağı normalde hani marketten mi alıyorsunuz falan diye bazen soru geliyor. Hani Trabzon tereyağı varken. Zaten Kebir'in tereyağısını alıyorum aslında. Ama burada şarküteri var. Oradan da tereyağı alıyorum. Geçen Rıfat annemlere gelirken tereyağı hani al böyle kuymak paketi gibi bir şey yap dedim. Gelirken tereyağı getirdi annemlere, işte kayınvalidemlere, annemlere sağ olsun. Tereyağının fiyatı normalde şu an 56,90 falan olmuş. 57 lira olmuş kilosu kebirin. Ama şarküteriden aldığı tereyağının kilosu 120 liraymış. O yüzden bayağı bir fiyatı arttı. Şöyle kiraz sapı çayı aldım. Bir tane bisküvi, iki pakette krema aldım. Bir tane şöyle kek aldım. Dedim ki hani eğer evimin işini bitirebilirsem, ki gerçekten nedense dermanım yok, biraz halsizim. Dedim ki kızlarla hani kahvenin yanına bir şey hani yapamazsam o günlük koşturmaz, çünkü evin yapılacak işi çok. Hani dedim böyle bir kahve bisküvi falan olsun diye. Minik petibör bir tartini aldım. Şöyle bir yoğurt aldım. Şu an gidip süt hani hemen bulamam. Ama yoğurt evde olsun, biliyorsunuz Timur hani yayla çorbası falan yapıyorum sık sık. O yüzden gidip böyle yoğurt almak zorunda kaldım. Bir de bref aldım. Bunu ilk defa alıyorum. Hem elma hem de böyle bir çiçekliymiş. Banyo için. Şimdi banyoya da dip köşe girmem lazım. Dezenfektanımız az kalmıştı. Ve bir çöp poşeti. Bitmiyor. <laughs> Bir tane antep fıstığı aldım. Biliyorsunuz ki küp şeker, yani biz şeker kullanmıyoruz evde. Yani çayımıza, kahvemize. Ama gelen arkadaşlarımıza tabii ki de şeker kullanıyorlar. O yüzden küp şeker ne zamandır bitmişti. Unutuyordum. Toz şeker falan koyuyordum hatta. O sebeple de hemen aklıma geldi. Dedim ki şeker almam lazım. Bir pakette şeker aldım. Şöyle bir limonlu sodam var. Daha sonrasında Airwick'in böyle oda kokusunu aldım. Çiçekli. Zaten bir tek bu vardı. Onu da şöyle dedim ki banyoda zaten var. Hani salona koyayım biraz böyle bir değişsin ya da mutfağa koyabilirim. Kararsızım. Bakalım. Şu Fairy'nin şey indirimdeydi. 14,95 15 liraya falan düşmüş işte, biliyorsunuzdur illaki. Almışken bir tane de ondan aldım. Çünkü ben deterjanları stoklamıştım.
Beni bir arar mısın?
O yüzden onu aldım. Ararım. Bir tane de şöyle bir kefir aldım.
Taksite mi düştü acaba ya?
Buradaymış.
Hmm.
Sonraki çocuğun.
Daha sonrasında biliyorsunuz biz böyle simitlerle beraber şu içimin şeyini, çedarlı krem peynirini çok almıştım. Burada hani sanıyorum bu aktüel ürün olarak gelmişti, kalmamış. Zaten 3-4 tane vardı, onu da biz almıştık. Bayağı uygun fiyatlıydı. Cheddar'ı da çok seviyoruz. Hatta hamburger falan yaparken arasına bunları sürüyorum biliyorsunuz. Gittiğim yerde bir tane vardı. Onu da dedim ki alayım. Normalde kendi A101'den almadım. Şimdi bizim kasabımız diğer bir ilçede. İki ilçe birbirine çok yakın, arası 5 dakika. Oraya gittiğimiz için dedik ki madem gittik oradaki A101'den alalım. Hani fark etmeyecek sonuçta. O yüzden orada bulmuş oldum. Bir tane çamaşır suyu aldım. Bu çamaşır suyunu ben banyo için kullanıyorum. Normalde Domestos kullanıyorum ama 2 günde bir klozeti Domestos'la, yani çamaşır suyu döktüğüm için bu çiçeğin markasını aldım. Ben de Domestos daha yoğun gibi geliyor ama hani hep klozete döktüğüm için de daha uygun fiyatlı bir şey almak istedim. Şöyle çıkmadı. Namet'in sucuğunu aldım bir tane küçük. Bazen tost most yapılıyor evde. Şöyle bir tane ahududu Sprey kendime sıktım. Anam. Huh. Gitti bütün virüsler. Bir tane ahududu reçeli aldım. Daha sonrasında bir paket krem şanti ve indirimde şöyle Nestle'nin 4 tane çikolatası vardı. Onları alayım dedim. Şuraya değdim sanırım. Heh. Şöyle de bir krem şanti aldım. Annem bu videoyu izleyeceğini biliyorum. Bir sana trileçe yapamadım ama krem şantiyi buraya aldım trileçe yapmak için. <laughs> Daha sonra ben böyle kış türlüsü almıştım. Hani biliyorsunuz Timur'a falan hani yapıyorum diye hazır. Baktım ki Rıfat onu şey yapmış. Yani tüketmiş. Ben de o yüzden almışken eve alayım dedim. Aşkım. Daha sonra bir tane Ahir'in kaşar peynirini aldım. Ben bu kaşar peynire bayılıyorum bu arada. Gerçekten çok güzel, lezzetli. Böyle yumuşak da, yenmesi de kolay. Ay. Şöyle bir tane de beyaz peynir aldım. Aslına bakılırsanız hani böyle çok bir şey almadım. Gerekli şeyler aldım. Yani krem şanti ve abur cuburlar belki de hani burada fazlalık ama minimalize olarak eve bu şekilde alışveriş yapmıştım. Ve kasap bölümüne geliyorum. Kasap bölümünde de şöyle kuşbaşı aldım. Yo, bu şey çökertme kebabı yapacağım Rıfat'a. Canı böyle kebap çekiyor demişti. Rıfat bu arada hani söylemiştim ufak bir operasyon geçirdi diye. Hemoroidden kaynaklı bir operasyon geçirdi. Bu sebeple de katı uzun bir süredir tüketmiyor. Canım da böyle hani yavaş yavaş başladım artık katı tüketmeye dedi. Canım da şey çekiyor, böyle kebap türü bir şey çekiyor deyince ben de bunu alayım dedim.
Şöyle ikili paket yapmışlar hatta. 1 kilo şey aldım. Çökertme kebabı için jülyen doğranmış et aldım. Çünkü benim dolapta zaten etim vardı. Şöyle 1 kilo kıyma aldım. İkiye böldürdüm yemeklik. Daha sonrasında şöyle tavuk aldım. Izgara tavayı ben kuşbaşı şeklinde kestiriyorum. Marine ediyorum evde ve onu bir güzel böyle tavada kavuruyorum. Daha sonrasında işte beşamel sos hazırlayıp fırına veriyorum. Ya öyle yaparım ya normal kavurma yaparım. Tavuk göğsü bana biraz daha böyle kuru geliyor. Bu sebeple bu şekilde alıyorum. Şimdi ben 3 parça et aldım. Bu ne? Ha 3 parça değil. Burada da köfte var. Biliyorsunuz kasaptan Timur için köfte yaptırıyorum, alıyorum. Çok da lezzetli Akçaabat köftesi. Buradayken bol bol tadını çıkarmam lazım. Şöyle de 1 kilo Akçaabat köftesi aldım. İçeri girerken de Timur'a diye söylüyorum. Hemen sağ olsunlar en güzelini, en tazesini hemen hazırlayıp veriyorlar. Ve benim alışverişlerim bu şekildeydi. Bu alışverişlerim, kasap alışverişim 190 lira tuttu. A101 alışverişim 432 lira tuttu. Bundan önce de dün yaptığım Migros alışverişi 268 lira tutmuştu. Ve şimdi gelelim bir de Uygun AVM'den aldıklarıma. Böyle bir torbam var. Biliyorsunuz Uygun AVM hani her şehirde var hemen hemen. Buraya da merkeze de açılıyor bildiğim kadarıyla. Benim de oradan almış olduğum birkaç bir şey var. Aslında beni bıraksanız ben çok şeyler alırım ama vakit kısıtlıydı. Aşırı derecede bir yağmur vardı. O yüzden Timur'la Rıfat arabada kalmak zorundaydılar. Çünkü bebek arabası olmadığı için Timur zaten gezdiremezdik. Ben de bir saat böyle bir turladım orada, sağ olsun beklediler beni. Şöyle hamur kalıbı, ravioli kalıbı aldım. Bu mantı için, bu da çiğ börek için. İstiyordum bunları da, bayağı seviyorum ben. Gerçi bunların dezenfektan süresi bitti ama yani geceden beri, dünden beri bekledikleri için. Daha sonra arkadaşlar şu şekilde iki tane böyle şey aldım. Kitaplık görünümlü kutu aldım. Bu kutuları şöyle koyayım. Biliyorsunuz ben bir tane büst almıştım. Yani çok sevdiğim bir arkadaşım yapıyor o büstü de. Hatta birkaç video öncesinde göstermiştim. Böyle bir kadın büstü, Afrikalı kadın büstü. Bu kutuların üstüne koymak istiyorum. Böyle bir dekor düşünüyorum. Orta sehpam olmadığı için hani böyle tepsilerde mumları falan görünecek kısma koyamıyorum. Bu sebeple de bu şekilde yapayım dedim. Şöyle bir de kutu aldım bir tane daha. Siyah ve altın. Bu da şu şekildeydi. Bunları böyle üst üste şöyle çaprazlama koyup üstüne o büstü koymak niyetim. Bakacağız beraber olacak mı diye. Daha sonrasında şöyle bu peçeteleri artık her yerde görüyorsunuz. Çay love you, işte bilmem ne, kahve hatır işidir, işte bilmem neyle içilir falan filan. Aslında ondan almaktı niyetim ama o çeşitten o kahve anne kahvesi diye sadece kalmış. Şöyle iki tane Home Sweet Home aldım. Bir tane de sabret, şükret ve dua et diye şöyle çok tatlı bir peçete vardı.
Bunun bir tanesini arkadaşıma aldım. Aslında da bir şey alacaktım ama bulamadığım için o an çok böyle acele ettim. Farklı bir şeydi niyetim. Dedim ki almışken bir tane de onu alayım. Böyle bir tane sıvı sabunluk aldım arkadaşlar. Bu metal sabunluğumun altı çok su geldiği için artık paslanıyor ve pas bırakıyor. Sürekli ciflemem gerekiyor koyduğum tabağa da. Ben de plastik şu şekilde 25 liraya bir şey aldım. Ağzı da bayağı hoşuma gitti. Kalın gözüküyor. Bunu koyacağım oraya. Şöyle küçük bir kaşık aldım. Bu silikon bir kaşık. Gerçekten bunlarla böyle kıyma falan yaparken küçük bir kaşık çok işe yarıyor. Ben de bunun bir plastiği var. Ama bayağı böyle uyduruk bir şeydi. Görmüşken bir tane bundan aldım. Başka rengi yoktu. Çok pembesi vardı. Mavi işte şey, hani böyle amacım siyah almaktı ama yoktu. Bir de şöyle gene silikonlu bir kaşık aldım. Bunun ucu biraz fazla yumuşak. Hatta bunun bir anım var. Esralar geldiğinde bunun kırmızısını biz merkezdeki AVM'de görmüştük. Alayım işte, nasıl alacaksın, nasıl karıştıracaksın, çok yumuşak demişti. Ben de böyle hani pastaları, kremaları yaparken ya da ne bileyim işime yarayacaksa bakacağım. Bir de iki tane şöyle bir şey aldım. Şöyle çok beğendiğim bir mum aldım. Aslında çok güzel mumlar vardı ama dediğim gibi zamanım yoktu. İçinden seçemedim. Şöyle bir tane mum aldım ve aşırı güzel kokuyorlar. 20 liraydı bu mum. Şu büyük mumlar 30 liraya 40 liraya da vardı. Ben şu dekorasyon olmak amacı adının altında konuşamadım. Mutfağıma koymak istiyorum. Onu oraya koyacağım. Şöyle arkadaşlar iki tane orijinal Solingen bıçak aldım. Biliyorsunuz bunları artık övmeyen yok. Yurt dışından gelen de misafir, bu Türkiye'ye gelenler Almanya'dan bu Solingen bıçakları getiriyorlar. Bunlar da 7 liraydı tane fiyatı. Orijinal de şeyleri de var, basımları da var. Baya böyle dokunduğunuz zaman çekiniyorsunuz açıkçası. Gri ve siyah aldım iki tane. Bunları deneyeceğim. Yıkansın bunlar da. Bakalım gerçekten dedikleri kadar var mı? Ben Solingen bıçakları ne zaman kullandım biliyor musunuz? Merkezde bir işimiz vardı bayağı bir zaman önce. 2-3 ay öncesinde. O zaman da Rıfat'la böyle bir yemek yemeye gitmiştik. Dedik ki pide yiyelim. Pideciye girdiğimizde de bu Solingen bıçakları vardı. Aman Allah'ım, o kadar mı rahat kesiyorlar. Hiç böyle zorlanmadan dokunduğum zaman o koca pideyi, hamuru kesebildim. O zamandan beri aklımda böyle internette ev ürünü satan böyle tip yerler hani görüyorum. Alayım mı alayım mı diyordum. Ama orada da tane fiyatı 10 lira oluyordu genelde. Ben bunları 6.99'a mı 5.99'a mı ne aldım, öyle bir şey. Daha uyguna geldi. Şöyle fındık ve ceviz kırıcı aldım arkadaşlar. Bende sarımsak ezici var. Fındık kıracağı yok. Çok fazla da fındığım var. Onları artık kırıp oturup gece böyle peştemali serip kırıp kırıp ayıklamak istiyorum. Çünkü tatlıda falan kullanıyoruz. Onu da kırmadığım için gidip dışarıdan hani alıyordum. O sebepten de şöyle 16-17 liraya da ikili şey buldum. Fındık kıracağı buldum. Bunları aldım. Ve bir de Bende telefon tutacağı vardı ama hiçbir şekilde onu bulamıyoruz evin içinde. Neden bilmiyorum. Belki Timur çöpe attı. Olabilir. Şöyle bir ahşap telefon tutucu aldım. Son olarak başka bir şey de almadım. 35 liradan 25 liraya düşmüştü. Şöyle cam yarım bir kase aldım salata için. Takip edenleriniz bilirler. A101'de böyle ayaklı bir salata şeyi almıştım, kasesi. Esra ile canlı yayın yaparken o kaseyi yıkıyordum bir yandan. Kaseyi şöyle o ayak yerinden tuttum. Pat üstü düştü. Herhalde o birbirine yapıştırmaymış ama yapışkanlık da yoktu. Bir anda patladı. Hatta evet 35 liraymış bu. 25 liraya düşmüştü hafta sonuna özel. Düne özel. Ben dedim ki almışken şöyle bir tane alayım. Aslında iki tane alırım diye düşünmüştüm. Ama çok fazla bir şey koyamıyorsunuz zaten. Alma hacmi çok az. Tamamıyla görüntü için. Belki de meyvelik yapabilirim bunu. Değiştirebilirim burada. Bilmiyorum. En temizi buydu. Diğerlerinde çatlaklar vardı ufak ufak. Sanıyorum o sebeple indirime girmiş. Bazı lekeler vardı. Bunda hiçbir şey yok. Bir tane bu şekildeydi. O yüzden bunu almış oldum. Ve benim alışverişlerim böyleydi. Hem Samsun'dan aldım, buradan aldım. Şimdi dolabımı dolduracağım. Bu böyle hem sizler için bir alışveriş videosu oldu. Dolap temizliği videosu oldu. Yani benim artık sizler evde olduğumu biliyorsunuz. Artık Trabzon'dayım. Yavaş yavaş beraber evimizi toplayacağız. Tiyoş'un doğum gününü yapacağız. Evimizin içindeki koşturmalar da başladı. Bunu da buradan sizlere haber vermek istedim. Efendim aşkım. Ben şimdi Tiyo ile biraz ilgileneyim. Umarım keyifle seyretmişsinizdir. Böyle size kısa bir video çekmek istedim. Fark ettim ki günü birleştirince video çok uzayacaktı. Görmüş olduğunuz gibi Instagram hesabım Gönüllü YouTuber. Ben buradayım ama babanı mı çağırıyorsun? Açıklamalar kısmına link bırakıyorum. Oraya tıklayıp sayfaya direkt yönlendirilebilir. Beni sosyal medya hesaplarımdan da takip edebilirsiniz. Bu arada açıklamalar kısmına her seferinde yeni video yüklediğimde yeni bir açıklama yazıyorum. Hani böyle kopyala yapıştır tarzı değil. Oraya da böyle bakarsanız, yorum yazarsanız çok sevinirim. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın lütfen. Biliyorsunuz orası aslında bir rakamdan ibaret ama abone olmayıp da seyreden bir sürü takipçim olduğunu görebiliyorum. Eğer siz de oraya ücretsiz olarak abone ola tıklarsanız ben de rakamları gördükçe sizlere daha fazla ulaştığımı hissetmiş, görmüş olurum ve daha motivasyonlu olmuş olurum. Teşekkür ediyorum hepinize. Çok öpüyorum. Yeni videolarda görüşürüz. Şimdilik hoşça kalın.